Türkiye'de yaklaşık 3 hafta boyunca çevre duyarlılığı ile başlayan ancak daha sonra demokrasiye, milli iradeye, seçimle gelmiş, milletin tercihiyle gelmiş hükümete karşı son derece içeride ve dışarıda organize eylemler haline dönüşen, aynı zamanda son derece karanlık odaklardan beslenen bazı çirkin olaylar yaşandı. Milletimiz tüm bu eylemleri büyük bir sabırla, büyük bir itidalle takip etti. Ankara ve İstanbul'da yaptığımız mitinglerde, bunun yanında İstanbul, Adana, Mersin, Ankara'da yapılan karşılama törenlerinde halkımızın bu eylemlerden nasıl rahatsız olduğu, ne boyutta rahatsız olduğu çok açık bir şekilde tezahür ettirildi. Biz milletimizin bu olaylar karşısında ne düşündüğünü çok iyi biliyor, çok iyi hissediyoruz. Ancak bizi asıl sevindiren, bizi asıl duygulandıran dünya genelinde dost ve kardeşlerimizin bize destek için yapmış oldukları gösterilerdir. Buradan özellikle Malezyalı, Makedonyalı, Pakistanlı, Angolalı, Tunuslu, Endonezyalı, Yemenli, Filistinli, Bosna Hersekli kardeşlerime teveccühlerinden, muhabbetlerinden, ahde vefalarından dolayı teşekkürlerimi iletiyorum. Başta Almanya olmak üzere Avrupa'nın hemen her başkentinde, Amerika Birleşik Devletleri'nin New York şehrinde, dünyanın başka ülkelerinde, başka şehirlerinde vakarla, ağırbaşlılıkla ülkeleri, hükümetleri lehine gösteriler yapan vatandaşlarımıza, onlarla birlikte gösterilere katılan ve bu gösterilerde yer alan dost ve kardeşlerimize ayrıca şükranlarımı sunuyorum. 81 vilayetin 76 milyonun vandallık, barbarlık, yağmacılık olarak tezahür eden bu eylemlerin karşısında durması elbette önemlidir. Ancak Lahor'dan Saraybosna'ya, Gazze'den Zenitsa'ya, Üsküp'ten Kuala Lumpur'a, Gostivar'dan New York'a, Priştine'den Prizren'e, Süleymaniye'den Bakü'ye, Erbil'den Sana'ya kadar vatandaşlarımızın, dostlarımızın, kardeşlerimizin sesini duyabilmek, onların duasını alabilmek, onların desteklerine mazhar olabilmek inanıyorum ki çok daha önemli.
İyi günde dostu nerede olursa olsun bulursunuz. Dostun dostluğunu sınayan, dostun dostluğunu pekiştiren aslında kötü günlerdir. Dikkat ederseniz Türkiye'deki küçük çaplı bir toplumsal hareket bazılarınca doğru okunamadığı için Kuzey Afrika ve Orta Doğu'daki toplumsal hareketlere benzetildiği için dost görüntüsü altındaki bazıları ne kadar samimiyetsiz, ne kadar yapay olduklarını anında gösterdiler.